Bağımsızlığın ve mücadelenin yeniden anlam bulduğu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Konumuyla önemli deniz ticaret yollarının merkezinde bulunan, asırlardır siyasi ve ticari önemini kaybetmemiş iki devletli ve iki milletli bu ada adeta sosyal bilimler için doğal bir laboratuvar. Türkiye'nin başkenti Ankara'da araştırma odaklı bir üniversite olan Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi, şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti Lefkoşa'da. Sosyal bilimlerin ana teması olan insana dair her şeyi araştırma konusu kabul eden Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Kampüsü, önümüzdeki yıllarda dünyanın en iyi sosyal bilimler araştırma üniversitesi olmayı kendine hedef seçti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk ve tek sosyal bilimler temalı devlet üniversitesi olan ASBÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü, açtığı birçok bölümle sosyal bilimleri kendine hedef seçmiş öğrencilerini bekliyor. Hukuk, ilahiyat, psikoloji, rehberlik ve psikolojik danışmanlık programlarını tercih edebileceğiniz gibi, özel eğitim öğretmenliği ve İngilizce öğretmenliği programlarıyla da geleceğimiz olan çocuklarımızın eğitimi için ben de varım diyebilirsiniz. Ayrıca ASBÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü, jeopolitik olarak bulunduğu müstesna konumu, İngilizce Uluslararası Ticaret ve Lojistik ve İngilizce Uluslararası Girişimcilik programlarıyla öğrencileri için bir avantaja dönüştürüyor. Tüm dünyanın gözü burada. Uluslararası deniz ticaretinin merkezinde, enerji transferlerinin geçiş noktasında, zengin doğal enerji kaynaklarına sahip Doğu Akdeniz'in ortasında, farklı dinlere, dillere, milletlere ve kültürlere ev sahipliği yapan Kıbrıs'ta bulunan ASBÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü, öğrencilerine sosyal bilimlerin birçok alanında uzmanlaşıp mezun olma ve profesyonel olarak iş hayatına atılma imkanı sağlıyor. Asırlardır dünya siyasetinin önemini kaybetmeyen konusu olan Kıbrıs artık sizin de araştırma konunuz olabilir.
Çok sayıda öğrenci kulübü. Yıl içerisinde yüzü aşan akademik ve sosyal etkinlik. Araştıran, tartışan ve çözüm arayan sosyal bir üniversite. ASBÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü, öğrencilerine sunduğu sayısız sosyal imkanlarla eğitimleri süresince sayısız anı biriktirmelerini sağlıyor. Akdeniz'in en güzel adası Kıbrıs, tüm doğal, tarihi ve kültürel güzellikleriyle öğrencilerini bekliyor. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Kampüsü. Kıbrıs'ın ilk ve tek sosyal bilimler temalı devlet üniversitesi.